Şile Sofular sahilinde yaklaşık bir hafta önce tespit edilen yirmi sekiz top mermisi kontrollü bir şekilde imha edildi. Sualtı Savunma Grup Komutanlığı timlerinin temizlik ve imha çalışmasının ardından bölge halkı rahat bir nefes aldı.
Korku salan top mermileri fünye ile imha edildi. Patlamayla yer yerinden oynadı, deniz metrelerce yükseldi. Şile sahilindeki Sofular Halk Plajı günlerdir bulunan top mermileriyle gündemde.
Şile Sofular sahilinde yirmi sekiz Temmuz günü bir vatandaşın denize girdiğinde gördüğü ve jandarmaya haber vermesi üzerine tespit edilen yirmi sekiz top mermisi dakikalar sonra imha edilecek. S A S timleri şu anda denizde ve o top mermileri birazdan fünyelerle patlatılacak.
Sualtı Savunma Grup Komutanlığı timleri yirmi sekiz top mermisini sahilden on metre uzaklıkta bir bir buçuk metre derinlikteki bölgeye dağılmış halde bulup sekizini otuz Temmuz'da Şile Cumhuriyet Savcılığı kararıyla karaya çıkarmıştı. Kontrollü imha öncesi sahile yakın evlerde yaşayanlar tahliye edildi, plajlar kapatıldı.
Sofular sahilinin çevresinde sabah saatlerinden itibaren geniş önlemler alındı. Jandarma ekipleri burada ve Sofular sahilinin bir nokta iki kilometre yarıçapını girişlere kapattı.
S A S ekipleri su altında saatlerce çalıştı. Bulunan top mermilerini fünyeyle birbirine bağladı, ardından da düğmeye basıldı.
Sabahın erken saatlerinden beri hazırlıklarını yapan S A S timleri saat tam dokuz sıfır altıda deniz içerisinde bulunan en az yirmi top mermisinin imhasını gerçekleştirdi. Patlama öyle şiddetliydi ki bulunduğumuz noktadan dahi şiddeti hissedildi, yer sarsıldı ve denizden havaya ciddi oranda su fışkırdı.
S A S timlerinin çalışmalarının ardından bölge halka açılacak.